Merhabalar canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir akşamdan selamlar, sevgiler. Günün son açılımı ile karşınızdayız canlarım. Bugün biliyorsunuz iki defa açılım yaptık. Bu günün son açılımı. Her zaman söylediğim gibi kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim açılımlar yapıyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajlarınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın hepsi kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanı da değişip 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 dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak ve açılımlarımızla uyumlanabilmek için bunları yapmanız yeterli olacaktır canlarım. Açılımı yarıda bırakanlar ne yazık ki enerjileri dahil olamıyorlar. Aynı zamanda videolarımızı beğenmeyenler, abone olmayanlar niyetlerimize dahil olmuyorlar. Alma verme dengesini korumamız gerekiyor. Aynı zamanda videolarımızın altında bulunan teşekkürler butonundan bizlere destek olmak isteyen, yaptığımız, verdiğimiz emeğe saygı gösteren herkese de buradan teşekkürlerimi sunuyorum canlarım. Yarın sabah bir sonraki açılımımız saat 8'de sizlerle. Niyetimiz zamansız zamanadır. Dilediğiniz zaman dinliyorsunuz. Ama ilk yarım saat, bir saat içerisinde bizlerle birlikte bulunanlar, ilk enerjilere dahil olanlar açılımlarımızla daha fazla uyumlanmaktadır. O yüzden açılım saatlerimizi elinizden geldiğince kaçırmamaya özen gösterin canlarım. Evet, harflerim burada. Sizlerle beraber harflerimizi seçelim. Bakalım bugün aklınızdaki kişinin adında veya soyadında hangi harfler olabilirmiş? Totem olsun diye alıyorum. Harflerimiz çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer niyetlerime dahilsen açılımlarımla uyumlanabilirsin. Haydi bakalım. Evet, ilk harfim I ya da İ harfi. İkinci harfim Zonguldak'ın Z'si.
Üçüncü harfim C ya da Ç harfi. Dördüncü harfim V'nın V'si. Beşinci harfim Niğde'nin N'si. Ve son harfimiz Yozgat'ın Y'si canlarım. Evet, aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harflerden bir veya birden fazla olabilir. Var ise yorumlara harfleri aldım, kabul ettim ve uyumlandım yazmanız gerekmekte. Evet, o halde bir de sizlerle aklınızdaki kişiden bir cümle alalım bakalım. Şu anda aklınızdaki kişi karşınızda olsa size ne söylemek istermiş diyelim bakalım. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var fakat bu geçici bir ayrılık dedi. Demek yalnız kalmak isteyen, kendinle biraz zaman geçirmek isteyen bir aklımızdaki kişi karşımızda hakim gibi. O zaman bir soralım mı bakalım şu anda nasıl, neler yapıyor, gündeminde neler var? Daha sonra da sizinle ilgili hangi önemli kararları aldı diyelim. Bakalım şu anda aklınızdaki o kişinin gündeminde neler hakim. Şimdi kendine o kadar diyeyim daha doğrusu değersiz hissediyor ki. Kendine asla merhameti yok, acıması yok. Kendini değersiz, bir işe yaramaz, elinden bir iş gelmez. Çevresi tarafından zaten çok fazla sevilmeyen, yalnız ve bıkkın hissettiği bir gündemi var gibi gözüküyor şu anda. Yani kendine değer vermeyen bir aklımızdaki kişi var. Değer vermiyor, kendini belki sevmiyor, kendine gereken özeni, zamanı, ilgiyi ayırmıyor ve bir şeyleri değersiz kılmış. Bu durumda kendini eli kolu bağlı hissediyor ve hani nasıl bu durumdan çıkacağım? Uzun zamandır kendime değer vermeyi unuttum, kendimi sevmeyi unuttum, elim kolum bağlı hissediyorum dediği bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor. Bu yüzden de Biraz kendini sevmek, biraz kendine vakit ayırmak, biraz kendini de önemsemek gerektiğine inanmış gibi gözüküyor. Aslında sizi kalben çok fazla koruyan ama gücünü, yapabileceklerini, emellerini sürekli kötüye kullanan bir aklımızdaki kişi var. Sürekli manipüle ediyor. Özellikle mutlu aile olabilmeniz için hiçbir çaba yok, hiçbir emek yok, hiçbir kendini uyaran bir tarafı veya çaba gösterdiği, emek gösterdiği hiçbir süreci yok. Hayatının bereketi, bolluğu bile kaçtığını hissediyor. İçinde bulunduğu hiçbir şeyde güvenli değil. Güvensizlik enerjisi çok fazla. Bereket kaçmış, aslında tuttuğu altın oluyor. Ama hani ne deriz, para geldiği gibi elinden bir o kadar da hızlı bir şekilde gidiyor. Nereye nasıl harcama yaptığını belki bilmiyor bile. Şu an o kadar karmaşık ve sıkıntılı bir süreçte ilerliyor ki habire kendini sorguluyor. Niye bunlar var, niye öyle, niye böyle, niye şöyle? Hep bir sorgu, hep bir araştırma sürecine kendinle ilgili girmiş gibi gözüküyor. Bu yüzden ne değer tuttuğu paranın, aldığı paranın değeri var. Ne evrenin ona sunduğu gücü değerli bir şekilde kullanabiliyor. Hep güç kötüye, hep bir manipüle etme, hep bir güvensizlik, hep bir güneşli günler var, huzurlu günler var ama nasıl olacak bilemiyorum enerjisi. Sıkıntılı süreci de beraberinde doğuruyor. Şu anda bir şeyleri sorguluyor. Sorguladığı konu da ne biliyor musunuz? İnsanın yüreğinden kan dökülür mü? Benim yüreğimden tabiri caizse kan dökülüyor. Elime attığım her iş boşa sarıyor. Hiçbir şekilde yolumu çizemiyor, hiçbir şekilde kendimi bulamıyor. Kendimi lanetlenmiş, kendimi mutsuz, kendimi üzerimde böyle sıkıntılı bir hal içerisinde hissediyorum diyor. Biliyorum sen beni düşünüyorsun. Biliyorum belli bir noktada hala senin aklındayım. Hala senin düşüncelerindeyim. Ne kadar ben bu ilişkiyi manipüle etsem de biliyorum ki senin aklındayım. Ama hayatım uyarı veriyor, hayatım sıkıntı veriyor. Bir de egom var. Bir de aşamadığı, başıma dert olan ve belki en büyük uyarıyı da ondan aldığım bir sürecim var diyor. Yani hani yanlış anlamayın beni ama aklınızdaki kişi atsanız atılmaz, satsan satılmaz derler ya, böyle bir yapıda. Hani elden tutulur hiçbir şeyi yok. Kendine değer, hep söylüyorum biliyorsunuz. Kendine değer vermeyen bir kişi başkası ona değer versin diye beklemesin. Ama bu değer vermiyor. Kendine bile acımasız, merhametsiz. Ailesine karşı acımasız, merhametsiz. Size mi acıyacak? Sizi mi el üstünde tutacak? Daha kendine öz değer bilmiyor.
Kendini saymasını, sevmesini <coughs> ne yazık ki bilmiyor. Ego var, manipüle var, güvensizlik var. Sürekli kendini sorguladığı süreç var. Gücünü kötüye kullanma var. Elinin kolunun bağlı hissettiği süreçleri var. Hayatının bereketi kaçtığına inandığı gündeme, tuttuğunun altın olduğu halde, güzel imkanlar elde ettiği halde kendini sürekli yanlış yönlendiren biri var. Daha bu insan size ne sunsun? Gündemini sorduğumuzda bu. Yani 3 aşağı 5 yukarı bunları veriyor gündeminde. Biliyorum bir gün sıkıntılar bitecek. Biliyorum ki sen beni düşünüyorsun. Yok canım. Yok yani. Bakalım aldığı kararlar neymiş bir de. Tamam, gündemi bu. Peki aldığı kararlarda neler var? Genel anlamda ve sizinle ilgili hangi önemli kararları aldı diyelim bakalım. Şimdi seviyor muyum? Aslında evet. Sevgisi var mı? Evet, aslında yoğun bir sevgisinin olduğunu, yoğun bir duygusunun olduğunu, hissiyatının olduğunu ama hayatındaki bir kadınla ilgili sıkıntı yaşadığı, evliyse eşi, annesi, ablası, üçüncü bir kişi, hikayenize göre alın lütfen. Bir kadınla ilgili özellikle zorluk ve sıkıntı yaşıyor. Bu kadınla ilgili üzerindeki sıkıntıları atamıyor. Hatta bu kadın onu tükenmişlik sendromuna sokmuş. Sizle bir bütün isterken, bir bütün olmak isterken, ellerimiz tutuşsun ve hiç ayrılmayalım diye düşünürken, isterken bir anda kendini tükenmiş, şu anda yorgun, bitkin, karar veremeyen, harekete geçemeyen bir hal ve durum içerisinde hissediyor. Hane ile ilgili, ev ile ilgili ciddi problemleri var. İlk önce sanki bunları ortadan kaldırmak, bunları bitirmek istediği gündeme hakim. Sanki ilk tamamlamak istediği durum bunlar. Haneler, hane içerisi, hane içerisinin onda yarattığı ciddi tükenmişlik sendromu gündeminde hakim. Yani sizinle bütünlük isterken tükendiğini dile getiriyor. Yorulduğunu, yıprandığını, sıkıntı yaşadığını dile getiriyor.
Ve bu durumu sizden saklamış. Aldığı kararlar arasında hem bu sıkıntılı süreçleri ortadan kaldırmak hem de sizden sakladığı konuları daha doğrusu gün yüzüne çıkartmak, her şeyi konuşmak, iç sesi ona doğru olanın bunu olduğunu söylüyor. Bu yüzden bu kişi de sizinle kararlı bir şekilde konuşmak, gizlediği, sakladığı konuları gün yüzüne çıkartarak açık bir şekilde, aleni bir şekilde dile getirmek istiyor. Ne kadar bütünlük istese de, ne kadar somut adım atmak için fırsat kollamak, size bir adımla, size bir fırsatla, bir teklifle gelmek istese de bilinçaltı çok fazla olumsuz, korku ve hüzünlü bir enerji içerisinde diyebilirim. Kendini bazı konularda hazır hissetmiyor, yapabileceğine inanmıyor, inanamıyor. Ellerimiz birleşse, birbirimize sonsuz güvenle güvenebilsek her şey bizim için çok daha güzel olacak dediği bir süreci var. Dediğim gibi çok mu seviyor? Aslında çok yoğun duygular besliyor. Ama bu yoğun duygulara nazaran ilişkide sürekli bir yavaşlama enerjilerinde, bir kaplumbağa hızında ilerleme ve bir şeylerin sorumluluğunu, gücünü eline alamama sürecinde ilerlemiş. Ama artık diyor ki yelkenlerimi açtım o denize. Artık hareket ediyor, artık rotam belli, yolum belli, gitmek istediğim, yapmak istediğim süreç belli ve ben bunu yapacağım diyor. Her şey ahlaka uygun, her şey geleneğe uygun bir şekilde olacak. Evet egoistim ama evet bazı şeyleri de kafama koyduktan sonra hiç kimse beni aldığım kararlardan, gittiğim yollardan çeviremez. O kadar sıkkın olduğu bir süreçte ki bir itiraf da var bu kararların arasında. O kadar canının sıkkın olduğunu, yorgun olduğunu, tükenmişlik enerjilerine bile girse sizle beraber geçirdiği yerler, beraber vakit geçirdiği yerlere gittiği, görüştüğünüz, buluştuğunuz yerlere gittiği, beraberken vakit geçirdiğiniz yerlere gittiği, belki ilk buluştuğunuz yere giderek, ilk işte nerede görüştüyseniz orada vakit geçirmek, birazcık orada bile huzur aradığını bize itiraf ediyor. Hani sen oradaymışsın gibi oraya giderek seninle geçirdiğim o ilk günkü mutluluğu, heyecanı yaşıyorum. Yeter ki bu kaoslu, bu sıkıntılı, bu problemli ortamlardan sıyrılayım dediği bir hani itirafı da araya sıkıştırmış gibi gözüküyor. Ve aklınızdaki kişi hani bu kadar seviyorum, bu kadar hissiyatım da var, arzum da var. Bir şeyleri manipüle etmeyeyim, bir şeyleri baskılamayayım. Ya evet yavaşladım. Evet belki onun elinden tutarak haydi şunu yapalım, şunu edelim diyemedim. Ama seviyorum ya diyor. Gerçekten hani sevdiğini, Yoğun duygular beslediğini, bunu belki aleni ve açık bir şekilde size sunamadığını, haneyle ilgili problemleri olduğunu ama bir yandan da sizinle yuva kurmak, sizinle aile olmak, bir bütünlük içerisinde olmak da en büyük arzusu ve kararları arasında yer alıyor. Evet, bazen olumsuzluk odaklı, bazen bir şeyler gizlediği, sakladığı süreçleri var ama iç sesi der ki ona artık itiraf et. Artık her şeyi söyle, kaybedeceksen de onu doğrularınla kaybet. Bu yüzden aldığı en önemli kararlarından biri de size her şeyi dile getirerek siz ne tepki verirseniz verin her şeye razı olmak olduğunu söylüyor diyebilirim. Peki o zaman kısaca şunu söyleyelim, soralım. Karşınızda olsa size ne söylemek isterdi diyelim. Bu sefer kolektife bu soruyu yöneltelim. <clears throat> Bakalım karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleri ile sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm ama benim de hak etmediğim birçok şey oldu. Benim aşka inancım kalmadı. Belki beni sen inandırırsın. Şu anda tek düşündüğüm şey kariyerim. Maddi olarak yükselmek ve güçlenmek istiyorum. Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor. Ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak. Kıskanç ve şüpheci biriyim. Kolay kolay güvenip yaklaşamıyorum. Bu sorunumu kendim çözmem gerekiyor. Affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki. Ben zamana bıraktım. Seninle uyuyup seninle uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum. En kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim. Beni bekle dedim. Yani hem zamanı bırakmak isteyen hem en doğrusu senden uzak durmak isteyen bir kişi varken hem eski ilişkilerinde yaşadığı sorunlar, hem kıskanç ve şüpheci biri olup kolay kolay güvenip yaklaşılmamak, hem aşkı inancını kaybetmek onu birçok alanda sıkıştırmış gibi gözüküyor. Aslında bir birliktelik isteyen ama bunu zamana bırakan, bir yanı sizinle vakit geçirmek isteyen ama bir yanında toparlamaya, sanki burada bir toparlanmaya, bir kendini bulmaya ihtiyacı olan aklımızdaki kişi karşımıza yansıyor gibi gözüküyor. Söylemek istediklerinin arasında da bunlar yer aldı. Haydi o zaman o halde 1'den 3'e kadar bir sayı sizlerle birlikte tutalım.
Şundan alalım. Tutun bakalım birden 3'e kadar bir sayı. 1 numaram, 2 numaram ve 3 numaram. Bir de şundan aldık mı tamamdır. 1 numaram, 2 numara ve 3 numara. Hangisine uyumlanırsanız onu alıp yorumlara kabul ettim ve mühürledim yazan bütün gönül dostlarıma şifa olsun. 1 numara aşk mesajın eski sevgilin arayabilir. Geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla. Olumlama, geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum. Kendinde keşfedeceğin cümle, bir insanı tanımak için ona hayallerini sorun dedi. 1 numara mesajım buydu. Sevgiyle kabul et. 2 numara aşk mesajın empati kur. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al, detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma dedi. Kendinde keşfedeceğin cümlen, bardağın boş tarafına mı bakarsın, dolu tarafına mı? Önce boş tarafına bakarak eksiklerimi anlamaya çalışır, hedeflerimi koyarım. Sonra da dolu tarafına bakarak sahip olduklarımın tadını çıkartırım dedi. Uyumlandıysan aldım, kabul ettim yazmayı unutma. 3 numara aşk mesajın kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Şimdi yatak odanda bir melek köşesi kur. Melekli objeleri, melek kutunu ve günlüğünü buraya koy. Şeker ve sevdiği başka elementleri de ekle. Gün içinde dileğin ve duaların için buraya gel. Hiçbir isteğin geri çevrilmeyecek. Saf enerji seninle, iyi kalbin ve içindeki ses sana rehber olacak. Kişisel koruyucu meleğine bir isim ver. Her istediğinde yanında zaten. Seni duyar ve hep senin iyiliğin için çalışır. Ondan her zaman yardım dileyebilirsin, sınırsızca. Zor anlarda ve her koşulda korunduğunu bil dedi. Kendinde keşfedeceğin cümlen. Sevmediğin şeyleri ya da kişileri hayatında tuttuğun sürece istemesen de zaman içinde onlara dönüşürsün dedi. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Hangisiyle uyumlandıysanız yorumlara onu aldım, kabul ettim ve mühürledim yazmayı unutmayın. Şifa olsun kanalımın bütün abonelerine helali hoş olsun diyelim.
Yarın sabah 8'de ilk açılımımızla yine sizlerle birlikte olacağız. Dediğim gibi ilk yarım saat, bir saat içerisinde denk gelenler enerjilerimizle daha fazla uyumlanmaktadır. Bunun haricinde zamansız zamana niyetlendiğim için ne zaman isterseniz dinleyebiliyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Yarın nasip ise tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.